Kimler, hangi insanlar oruç tutamaz, tutmamalı? Çünkü çok ilginç bir şekilde bunun kararını bu vecibeyi yerine getirmek isteyen, oruç tutmak isteyen bir Müslüman bunun kararını bir din adamıyla alamıyor. Cami hocasıyla veya bir bu konuda yetkin bir insan bunun kararını veremiyor. Bunun kararını bir hekim verebiliyor. Bu noktada da hekimlere bir önemli bir mesuliyet yükleniyor. Dini anlamda, inanç anlamında bir mesuliyet yüklenmiş oluyoruz. Dolayısıyla oruç, sağlıklı bir insana katiyen oruç tutmayın, sağlığınızı bozmayın gibi bir ifadeyi kullanırken çok temkinli olmak lazım. Ama kalp hastasıysa oruç tutma konusunda e, müdahil olunabilir. Bu, bu sorunun yanıtı da şu. Örneğin ağır bir kalp yetersizliği hastalığınız varsa, çok sayıda ilaçla ancak e, klinik durumunuz e, idame edilebiliyorsa, e, sık hastaneye yatmak durumunda kaldığınız, her an kötüleşebilen bir kalp yetersizliği hastalığı, hastalığınız varsa, idrar söktürücü bir ilaç kullanıyorsanız, bu hastaların oruç tutmaması gerekiyor. Başka, tedaviye dirençli hipertansiyon dediği hastalarımız var bizim. En az üç tane tansiyon ilacı kullanarak tansiyonu regüle olan, normal sınırlarda tutabildiğimiz hastalarımız var. Ve bu tansiyon ilaçlarını da günün farklı zaman dilimlerinde kullanmaları gerekiyor çoğunlukla. İşte bu hastalarımızın da oruç tutma, tutmalarını pek arzu etmiyoruz. Bir başka grup yeni kalp krizi geçirmiş, yeni stent takılmış, yeni bypass ameliyatı olmuş. Bu yeniden kastettiğimde ilk bir yıl. Bu insanların e, mutlaka kan sulandırıcı ilaçlarını ve diğer ilaçlarını çok muntazam bir şekilde tutmaları gerekiyor, kullanmaları gerekiyor. O yüzden bu hasta grubundaki insanların da, hastalarımızın da oruç tutmalarına çok sıcak bakmıyoruz. Ee, bir başka hastalık grubumuz böbrek yetersizliği olan, orta ileri düzeyde böbrek yetersizliği olan hastalar. Şeker hastalarımız, özellikle çoklu e, diyabet ilacı kullanan, ilave insülin tedavisi kullanan e, hastalarımızın oruç tutmasını arzu etmiyoruz. Tabii kanser hastaları, kanser tedavisi gören hastalar, İmmün sistem bozukluğu nedeniyle bir takım e, kronik hastalıkları olan e, hastalar, e, kronik e, romatizmal hastalık, e, çoklu organ tutulumu olan hastalıkları olan hastaların da özellikle immün terapi, bağışıklık sistemini etkileyen ilaç kullanan hastaların da oruç tutmalarını istemiyoruz. Oruç, biraz önce ifade ettim, kalp damar dolaşım sistemini olumlu etkileyen bir ibadet. Birçok insan biliriz, etrafımızda da vardır. Mesela oruç ayında katiyen alkol kullanmıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Bir ay boyunca karaciğerin alkolden uzak tutabilmek, karaciğer dokusunun da toparlaması, kara, alkolün karaciğer dokusundaki toksik etkisinin ortadan kalkması ve karaciğer dokusunun kendisine gelmesi açısından da önemli bir zaman dilimi. Belki bu e, alışkanlığın bir ay süreyle yerine getirilmemesinden kaynaklanan bir e, ben kullanmayabiliyormuşum düşüncesiyle alkolden vazgeçmek, bırakmak veya miktarını çok azaltmak da söz konusu olabiliyor. Çünkü alkol, fazla kullanılan alkolün kalp sağlığını da olumsuz etkilediğini biliyoruz. Alkol toksik bir madde ve kalp kasını da eritiyor, zayıflatıyor. Alkole bağlı kalp yetersizliği bir tanı başlığıdır. O bakımdan bu ay vesilesiyle alkolden uzaklaşmak da tüm bu dokular açısından beyin sağlığı, kalp sağlığı, karaciğer sağlığı, dolaşımla ilgili hastalıkların e, rehabilite olma şansını vermemiz açısından önemli bir süre.